Şu gördüğünüz iki arkadaş Platon ve Aristoteles. Önce Platon'dan başlayayım. Platon, Aristoteles'in öğretmenidir ve elinde, şöyle zoomlarsam eğer göreceksiniz, eseri Timaios var. Kendi yazdığı bir kitap. Gene mi görüntü gitti ya? Neyse, gitmedi herhalde. Burada Platon bilindiği üzere görünmeyenle, teorik olanla ilgilenmiş bir adamdır. Yani idealar kuramı veya formlar dünyası diye bildiğimiz bir görüş ortaya atmıştır. Buna göre dünyada var olan her şeyin en mükemmel, en ideal formu ruhlar aleminde vardır. Veya ruhlar demek doğru olmaz, formel bir dünyada vardır. Haliyle varlık hiçlikten değil, mükemmellikten gelmiştir. Ve bütün bilginin kaynağı göklerdir. Yani dünya dışı alemdir. Bu yüzden de gördüğünüz üzere parmağıyla yukarıyı gösteriyor. Ardından şöyle bir şeye geleceğim. Platon'un çok meşhur bir fikri vardır. Anamnesis, yani unutmak. Madem ki her şeyin en mükemmel bilgisi ruhlar aleminde var, dış dünyada var. Öyleyse insan en mükemmelden geldiğine göre her şeyi biliyor olmalı. Yani biz hayatımız boyunca yeni bir şey öğrenmiyoruz. Biz bir şeyi keşfettiğimizde, bir fikir bulduğumuzda veya bir şeyi öğrendiğimizde esasında hatırlıyoruz. İdealar dünyasından, formlardan zaten bilmiş olduğumuz şeyi çekmiş oluyoruz. Ama biz maalesef bedensel bir dünyada yaşıyoruz ve bir beden içindeyiz. Bu yüzden de bunu öğrenmek zannediyoruz. Bu da epey yaygındır. Yani anlayacağınız üzere Platon bayağı mistik, hatta ruhçu diye ifade edebileceğimiz bir adamdır. Ve bu yüzden de üzerinde mor ve kırmızı renklerle resmedilmiştir. Yani mor havayı, kırmızı ise ateşi sembolize ediyor. Bu da bu adamın zaten biraz soyut düşündüğünü bize gösteriyor. Devam ediyoruz. Karşımızda Aristo var. Aristo yine gördüğünüz üzere Platon'un dibinde ve onun en meşhur öğrencisi ve felsefe tarihinde de bayağı önemli bir kişi. Bu yüzden hani Aristo'yu bilmek, felsefeyi bilmek demektir bile diyebiliriz. Ve Aristo, şöyle zoomlayayım, Platon'a ters düşen biridir. Her ne kadar öğrencisi olsa da Platon'un idealar dünyasına veya formlar kuramına güvenmez ve dünyevi bilginin peşinden koşar. Daha rasyoneldir, daha gerçekçidir. Hoş geldin canım. Ve zaten bildiğiniz üzere Aristo fiziği diye bir şey var. Yani adam direkt tam anlamıyla bir doğa filozofu. Sağ ol bebeğim. Burada bu iki karakter anlaşılacağı üzere birbirine tamamen zıt. Hatta bu zıtlık biraz anlaşılmaz bir zıtlık. Çünkü iyi de yani sonuçta hocandır, sana felsefeyi öğretendir ve gayet de meşhur bir adamdır. Nasıl oluyor da bu adamdan etkilenmiyorsun diye sorulduğunda Aristo şöyle bir cevap veriyor. Hocamı seviyorum ama felsefeyi daha çok seviyorum. Yani ben hakikatin peşinden gidiyorum ve bunu aynı yöntemle yapmıyoruz. Bu yüzden de Aristo maviyle ve kahverengiyle, yani suyla ve toprakla resmedilmiştir. Ve elinde etikler var. Kendi yazdığı bir kitap yine. Zaten bakın bu Timaios diyaloguyla etik bayağı zıt. Bunlar boşu boşuna koyulmuş kitaplar değiller yani. Şöyle biraz daha açayım ve şöyle bir ayrıntıya geleyim. Bu iki arkadaşın tamamen zıt olduğunu söylüyorum ya, zaten anlaşılabilir. Platon göğü gösteriyor, Aristoteles yeri gösteriyor. Hakikat burada diyor yani.
2500 yıldır biz bu insanların fikirlerini uzlaştırmaya çalışıyoruz. Nerede bunları bağdaştırabiliriz acaba? Nerede ortak bir noktada bunları buluşturabiliriz? Ve bunu en çok İslam filozofları yaptılar. İslam felsefesi tamamen Aristo'yu Platon'a benzetme çabasıdır. Platon daha ruhani, daha rahban bir adam olduğu için onu alıp da dinle veya kalp gözüyle ilişkilendirmek mümkün. Ama Aristo'yu öyle yapamıyoruz ve Aristo da Platon kadar büyük bir adam, hatta en büyük rakip. Bu yüzden Aristo'yu da Platonlaştırıyorlar ve Aristo'ya ait olmayan onlarca kitap yazıyorlar. İşte Kitab-ı Sülüca diye bildiğimiz veya Elma Kitabı diye bildiğimiz birçok yalan yanlış kitap Aristo'ya atfediliyor ve bu kitaplarda Aristo işte Musa'dan, Muhammed'den falan bahsediyor. Ya Muhammed değil de aralarında yıl var. Anlamışsınızdır zaten. Hasan Bey'le yaptığımız canlı yayında bahsetmiştik. Maalesef biz bunları uzlaştıramadık ve en sonunda bu ikisine dair ayrı ayrı mezhepler çıkardık. Hatta İslam felsefesi peygamberleri tamamen arka planda bırakarak bu iki şahıs üzerinden mantık yürütmeye çalıştı. Örneğin Platon'a el-ilahi yani kutsal olan dendi. Çünkü daha uygundu. Bildiğiniz ermiş, evliya gibi bir adam. Aristo'ya ise el-muallim el-evvel yani ilk öğretmen dendi. Ve İslam coğrafyasında felsefe veya filozof dediğimizde akla bu iki adam geliyordu. Diğerleri değil. Yani bunlar direkt felsefenin babası oldular. Ama yeterince uzun anlattım bence. Şimdi sıradaki kişiye geçelim. Şurada 3. numarada tipinden de belli zaten Sokrates var. Sokrates gördüğünüz gibi belli bir renkle ilişkilendirilmemiş. Yani ne yere ne göğe bakıyor. Bu adam ikisinin de ortasında. Zaten felsefeyi gökten yere, yerden de göğe indiren bir adam yani. Bayağı antik felsefeyi şekillendiren, değiştiren, insanların bir bakıma gözünü açan bir adam ve sürekli milleti rahatsız eden, her bulduğuyla sence ahlak nedir? Acaba hakikat nedir? Peki bilgelik ne olabilir? En doğru yönetim şekli bu mudur, şu mudur diyerek kavga eden bir adam. Herkese batacak bir adam. Bu yüzden de zaten Atina'nın at sineği lakabını vermişler ve en sonunda adamı idam etmişler. Kimse bu adam gibi bir arkadaş istemez. Çünkü sürekli sizi eleştiren ve hatanızı gösteren bir adam batar ama mükemmel bir hocadır. Ve Sokrates zaten az önce gösterdiğim Platon'un da hocasıdır. Yani aslında Platon'la başlayan ekol Sokrates tarafından temelleri atılan bir ekoldür. Ama şöyle iddialar da var. Biz Sokrates'i genellikle Platon'un yazdığı diyaloglardan biliyoruz. İşte hocam bir gün oturdu, şöyle şöyle bir konuştu, bir laf soktu var ya falan böyle anlatıyor. Ve Platon çoğu eserinde Sokrates'in ağzından kendini konuşturuyor. Yani esasında kendi fikrini Sokrates söylüyormuş gibi lanse ediyor. Bu yüzden de tam Sokrates'in nasıl bir adam olduğunu bilemiyoruz. Bir çelişki var. Ama bayağı delikanlı, inancından vazgeçmeyen, cesur, tam bir filozof olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi dördüncü numara nerede? Ha, bu arada zaten görüyorsunuz tam da anlattığım gibi milleti toplamış, felsefe yapmaya başlamış. Kafalarını karıştırmaya başlamış. Eller kollar da böyle. Ve surattan da anlaşılabileceği üzere bu zaten bıkmış, bir gitse de keyfimize baksak diyor. Bu dinlerken zaten ruhunu kaybetmiş. Susmuyor. Bu da Cemil bir gel de yardım et susmuyor diyerek yardım çağırıyor falan. Yani aslında Sokrates'ten rahatsızlık duyulduğunu buradan bile anlıyoruz. Şimdi 4 numarayı bulayım.
Heh. Bakın bu arkadaş esasında tam ortada. Aristo'ya daha yakın ama ikisini de sallamayan bir arkadaş. Ne Platoncu ne Aristocu. Zira burada Aristo'ya yakın gösterilen karakterler fikren de Aristo'ya yakınlar. Yani onun gibi daha fiziksel düşünüyorlar. Platon'a yakın olan karakterlerse daha Platoncu, daha Rahman kavramıyla iç içeler. Ama tabii ki bunların çoğu bu karakterlerden daha önce yaşadı. Yani Platon yokken doğan birisi Platon'dan etkilendi mi diye düşünmek saçma olur. Ben burada bir mantaliteden bahsediyorum. Bu kişi ise uyumsuz, problemli, gıcık bir arkadaş. Tahmin etmesi zor değil. Zaten yere böyle berduş gibi yatmış. Dünya bile umrunda değil. Diyojen'den bahsediyoruz. Lakabı Köpek Diyojen'dir ve şehirden, maldan, mülkten, zevkten, sefadan vazgeçmiş, bayağı çileci gibi, tıpkı bir tasavvuf ehli gibi bütün konforu terk etmiş bir adamdır. Söylendiğine göre bir fıçı veya varil içinde yaşayan, bayağı böyle sokakta yatan bir adammış ama bunlar da abartı olabilir. Hatta çok meşhur bir hikaye vardır. Diyojen bir gün bayağı böyle rahat rahat ağacın dibinde yatarken Büyük İskender ülkeye gelir. Ülkeyi fethetmiştir ve ya burada Diyojen diye bir adam varmış. Kimseyi umursamıyormuş. Bayağı da aydın. Aslında böyle ermiş, sağlam bir adammış. Bununla bir görüşelim diyerek Diyojen'in karşısına gelmiş. Diyojen'e sormuş. Benden ne istiyorsun? Senin için ne yapabilirim? Benden bir şey dile. Diyojen hala ayağa kalkmıyor. En son şunu diyor. Gölge etme, başka bir şey istemiyorum. Yani o kadar umursamaz bir adam yani. Kellem gider, ölürüm, umurunda değil. Ve bu benzer hikaye daha sonra Ömer Hayyam'la alakalı da anlatılıyor. Ama Ömer Hayyam'la alakası yok. Bayağı Diyojen'le alakalı bir hikayedir. Şimdi 5 numara neredeydi? Heh, 5 numara. Bu gördüğünüz arkadaş Pisagor'dur. Zaten kanalda videosu var. Pisagor önündeki denklemlerden ve şeylerden de anlayabileceğiniz gibi matematikle, formüllerle ilgilenmiş bir arkadaştır. Ve esasında antik Yunan'daki en etkili filozoflardan biridir. Zaten Pisagorculuk diye bir akım yaratıyor ve bayağı bir tarikat kuruyor. En sonunda da bütün tarikatı öldürülüyor, katlediyorlar, iç savaş çıkıyor ve bu adam İtalya'ya kaçmak zorunda kalıyor. Samos adasında doğmuş, yani Sakız adasında doğmuş. 50'li yaşlara geldiğinde bayağı popüler bir adam olmuş. Hatta tam bir filozof kral olmaya doğru gidiyormuş ama ayağını kaydırmışlar. Bir iki tane öğrencisini de kendisine muhalif olduğu için idam ettirmiştir. Hippasus vesaire irrasyonel sayılarla ortaya çıktığında bayağı bir çelişkiye düşürmüştür bunun sayılar kuramını. Zaten Pisagor'la alakalı bir video yapmıştım. O yüzden uzun uzun anlatmayayım. Bence onu izleyin. Şimdi sıradaki kişiyi bulalım. 6 numara. Burada bir sürü karakter var. Ama dürüst olayım, hepsinin de suratını tanımıyorum. Yani herkesi bilmiyorum. Ve herkes hakkında uzun uzun konuşursam oho, canlı yayın komple bunun üzerine konuştuğumuz bir yayın olur. Bu yüzden kısa geçeceğim. 5 numarayı Pisagor'u konuşmuşuz. 6 numara Öklit. Aynen. Geldik. 6 numara niye Öklit? Çünkü benzer şeyi anlatacağım için o şekilde numaralandırdım. Gördüğünüz üzere Pisagor Platon tarafındaydı. Çünkü Pisagor matematiği ruhani bir dil gibi görmüştü. Tanrı'yı açıklayan bir kod gibi anlamıştı. Ve zaten ruhlar dünyası, ruhlar kuramı, ruh göçü diye ifade ettiği reenkarnasyona benzer bir inancı vardı. Yani Platon'un fikrine yakındı. Bu kişi ise Evklides. Yani Öklit ve Pisagor nasıl ki matematiğin babasıysa bu arkadaş da geometrinin babası. Zaten görüyorsunuz yine burada pergelle falan bir şeyler yapıyor ve insanlara bir şeyler öğretiyor. Aynı şekilde Pisagor da insanlara bir şeyler öğretiyordu.
Yani bu karakterler karşı karşıya özellikle bu şekilde koyulmuşlar ve iki zıt kutbu ifade ediyorlar. Bu açıdan hani Öklit de zaten bayağı meşhurdur. Okuldan falan da hatırlarsınız bence veya matematikçiler zaten biliyordur. Bunu da arada söylemiş olayım. Yedinci kişi nerede bakalım? Galiba yedinci kişi Heraklitos'tu ama aynen. Şimdi sahneye büyük bakalım. Gördüğünüz üzere herkes yanında bir arkadaşla, bir eşle, bir dostla takılıyor değil mi? Bu arada ben size şeyi gösterebildim mi ya? Öklid'i gösterdiğim zaman galiba yansımadı ekrana. Ben ekranı görmediğim için. Bir dakika yine Öklid'i göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle zoom yapayım. Bakın şu 6 numara Öklid'dir. Hani az önce ekran göstermediyse kusura bakmayın. Şimdi açayım. Heraklitos'a dönelim. Bütün filozoflar yanlarında bir iki tane arkadaşla, eşle, dostla takılıyorken veya böyle hayran hayran bakıyorken bu arkadaş tıpkı Diyojen gibi berduş berduş oturmuş. Şuna bakın, yazık, fakir fukara. Mutsuz, hayattan keyif alamayan, depresif bir herif. Bu yüzden Heraklitos'a ağlayan filozof da derler veya karanlık Heraklitos derler. Çünkü adam gerçek anlamda Schopenhauer'in, Nietzsche'nin, bütün pesimist filozofların atası. Yazdığı eserler aforizma türünde, yani anlaması zor ve özellikle zaten üstü kapalı yazan bir adam. Beni anlamayın istiyor resmen ve anlaşılmamaktan haz alıyor. Kendini o şekilde akıllı hissediyor belki de. Bu yüzden de kendisini hep soyutlamış, kimseyle iyi anlaşmamış, gıcık, kimsenin sevmediği, yalnız ve o şekilde ölen bir adam. Hatta ölümü baya kötü. Söylendiğine göre bir gün kendisini yenilemek için, çünkü bu arkadaş tıpla bayağı ilgilenmiştir, doktordur yani bir anda. Ciğerlerinde su varmış ve bu sudan kurtulmak için hani dur güneşin altına yatayım da üstüme de balçık örteyim. Hani balçık benim vücudumdaki suyu emer, ben de iyileşirim diye düşünmüş. Yani o kadar doktormuş. Ve üstündeki balçık güneşin altında kuruyunca içinden çıkamaz hale gelmiş. Bayağı diri diri gömülmüş ve en sonunda köpekler leşini yemişler. Söylendiğine göre Diyojen Laertios böyle aktarıyor. Başka başka fikirler de var. Yine kendisini tedavi etmek isteyen doktorlara ya siz benden daha mı iyi bileceksiniz falan diyerek karşı gelmiş ve saçma sapan bir sebeple ölmüştür. Genç bir yaşta ölmüştür. Enteresan bir adamdır. Üstüne çok da düşünmeye gerek yoktur. Zaten anlamıyorsunuz yani çok fazla. Belki Örsan Bey'le yapacağımız Nietzsche yayınında buna da biraz değiniriz. Zaten Heraklitos Nietzsche'ye bir bakıma fikir babası olduğu için mecburen değinmek zorunda kalacağız. Şimdi 8'i nereye koymuşum? Heh, tamam. Burada gördüğünüz Ptolemaios veya Batlamyus diye bildiğimiz karakter. Şöyle yan tarafa alayım da iyi görün. 8 numaradan bahsediyorum. Zaten Batlamyus biliyorsunuz bir dünya haritası yapmaya çalışıyor ve ilk önemli haritalardan birini yapıyor. Elinde de dünya var. Yani yine karşı, bu arada 8'i öyle koydum oraya ama karışmasın yani aslında bunlar iki kişi. Şöyle durdurayım. Burada da Zerdust veya Zerdüşt diyebileceğimiz Zarasutra var. Bu da yine elinde dünyayı tutuyor. Bakın birisi gök küre, diğeri yer küre. Ya bunlar karışmasın, genelde ikisi beraber aktarılırlar. 9'a baktığımızda bu kişiyi özellikle seçtim çünkü bu bir filozof değil aslında. Bu Apelles bir antik Yunan ressamı.
Fakat gerçek tipi tabii ki böyle değil. Bilmiyoruz, o kadar meşhur birisi değil. Ama Rafael bu yaptığı çizimde kendisini buraya resmetmek istemiş ve Antik Yunan'dan suratını bilmediğimiz bir karaktere kendisini çizmiş. Yani bu tip Rafael, ressamın kendisi. Ve görüldüğü üzere eserde direkt ekrana bakan, yani bize bakan tek kişi. Diğer bütün filozoflar durumdan haberdar değiller. Onlar zamanında yaşamışlar ve sanki hayatlarından bir kesit öyle resmedilmiş gibi bize gösteriliyor. Halbuki ressam yine kendisi de bir ressam olduğu için Rafael ressamı resmettirerek ben her şeyin farkındayım diyor. Bu da bir nüanstır. 10. kişi şuralarda olması lazım. Aynen. Bu kişiyle alakalı rivayetler var. Ya Alkibiades ya da Büyük İskender. Eğer Alkibiades ise çok önemli bir filozof değil ama şöyle bir önemi var. Sokrates Alkibiades'ten bayağı bir hoşlanıyor. Hatta belki aralarında homoseksüel bir yakınlık bile olabilir. Çünkü Alkibiades lafı geçtiğinde ne yakışıklı adam, taş gibi çocuk falan sürekli över yani. Platon metinlerinde bunu görüyoruz. Platon da över gerçi. Bu yüzden hani bilmiyoruz. Eğer öyleyse sırf çok güzel, çok yakışıklı olduğu için koyulmuştur. Sürekli söz edildiği için. Eğer öyle değilse Büyük İskender olduğu için koyulmuştur. Çünkü Büyük İskender Aristo'nun öğrencisidir ve Aristo onu yetiştirdiğine biraz pişmandır. Zira adam dünyayı fethetti ve Aristo ikinci bir İskender yetiştirmek istemiyorum dedi. Hani belki bu açıdan koymuş olabilirler. Ama zannetmiyorum. Burada hani Platon tarafına koyulduğuna göre esasında biraz daha felsefeyle ilgili ve ruhlar dünyasına yakın bir tipten bahsediliyor olması lazım. Platon'un hoşlandığı çocuğu da o tarafa koyarsınız. Yani öyle düşünsek yeterli bence. 11. karakter Hypatia veya Hypatia. Bildiğimiz ilk kadın filozoftur ve bu resimdeki de tek kadındır. Zaten bayağı meşhurdur. Bir gün videosunu yapacağım. Bu kişi yani aslında böyle görünmüyordu. Yani Hypatia'nın gerçek suratı bu değil. Ama papalık adına yapılan bir çizim bu. Zaten şapelde falan hani bu esasında bir tablo değil. Şu gördüğünüz görüntü bayağı dört duvara resmedilmiş, her tarafa çizilmiş bir resimden ibaret. Yani kutsal mekandaki bir görüntü. Ve papalık biliyorsunuz hani fazla ataerkil bir mantıktaydı Rönesans zamanında. Ve bu yüzden böyle bir tabloda bir tapınağın içinde bir kadın resmetmek doğru olmazdı. Papa karşı gelirdi diye korktuğundan Raffaello Papa'nın yeğenine benzetmiş. Yani çok kadın gibi değil, erkek gibi de değil. Papa'nın yeğenine benzeyen, onun gibi giyinen, zaten anlıyorsunuz şuradan. Şu altın sarmallar bunu gösteriyor. Ve birçok kişinin arasına gizlenmiş bir şekilde. Ve yine enteresan bir şekilde bize bakıyor. Bu da bize bakan tek kadın figür. Zaten çizimdeki tek kadın biliyorsunuz. Ama esasında buradaki bakış Papa'ya bakış. Yani bir meydan okuma. Dolayısıyla direkt de bize baktığını söylemek doğru olmaz.